Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bu videomda Kadir Gecesi'nin üzerinde durmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olmuş olur. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi'nin önemini anlatmak için Yüce Allah Kadir Suresini indirmiştir. İsterseniz ilk önce Kadir Gecesi'nin önemini anlatan Kadir Suresine şöyle kısaca bir değinelim, mealini vermeye çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnne enzelnahu fi leyletil kadr. Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi indirdik. Burada biz onu indirdik derken Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan gök semasına indiği geceyi, gecenin Kadir Gecesi olduğuna dair bize bilgi vermiştir. Bu Kadir Gecesi birinci ayeti kerimede. Şimdi dilerseniz diğer ayetlere değinelim. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Sana ne bildirildi? Kadir Gecesi nedir? Bu ayette de Kadir Gecesi'nin daha önce bilinmeyen bir gece olduğu ona değinildi. Lakin tam olarak Kadir Gecesi'nin ne olduğunu kimsenin bilmediği ve Hazreti Peygamber'in de bunu bilmediği ile ilgili ayettir. Üçüncü ayetimiz Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu Kadir Suresi üçüncü ayeti kerimede Kadir Gecesi'nin bin aydan daha hayırlı bir gece olduğu, siz de bilirsiniz ki şairler de anlatır. Gün olur asra bedel. Gerçekten Kadir Gecesi de bir asra bedel bir gecedir. İçinde Kadir Gecesi'nin olmadığı bin aydan daha hayırlıdır. O gün, o gece, özellikle o gece Yüce Allah'ın sevapları binlere, on binlere, yüz binlere katladığı bir gecedir. O yüzden Kadir Gecesi'nin içinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlı bir gece olduğunu bize direkt bildirmektedir. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fî bizni rabbihim min kulli emir. O gece Rabbinin izniyle melekler ve ruh iner her bir iş için. Kıymetli kardeşlerim, o gece dediği vakit aralığı akşam ezanının okunduğu vakitten ta ki sabahın ilk güneş ışıklarının doğduğu vakte kadardır. Melekler ve ruh. Buradan meleklerden kasıt Yüce Allah'ın semada, gökte beklettiği insanların hayrı için çalışan, insanlara dua eden, insanların Allah'a olan niyazlarını gökyüzüne yükselten, insanların tövbe ettiği zaman o tövbeyi direkt Yüce Allah'a sunan melekler ve ruh. Ruhtan kasıt Cebrail isimli büyük melektir. Ondan kasıt bu meleğin o gece inip her bir iş için Müslümanlara dua etmesi, Müslümanlara esenlik vermesi ve Müslümanların her bir iş için, her bir hayrı için onlara dua etmesi, Yüce Allah'a niyazda bulunması.
Selamun hiye hatta metla'il fecr. O gece selamettir güneşin doğuşuna kadar, doğduğu vakte kadar. Kıymetli kardeşlerim, o gece ta ki güneşin ilk ışıklarının doğmasına kadarki zaman diliminde Müslümanların tüm ibadetleriyle ilgili selamete kavuşacakları, esenliğe kavuşacakları, feraha kavuşacakları bir gecedir. Kadir Gecesi'nin Kadir Gecesi'nin hayrını, sevabını bekleyerek o gece ibadet etmek gerçek anlamda Yüce Allah'a yönelmektir. Yüce Allah'a niyaz etmektir. Yüce Allah'ın kulunu sevmesine vesile olabilecek bir gecedir. Dilerseniz Hazreti Peygamber'den bize gelen iki hadis var. Kadir Gecesi'nin fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin kul hakkı hariç geçmiş günahları bağışlanır. Kıymetli kardeşlerim, bu hadisi kerimde de anlaşılacağı gibi Kadir Gecesi'nde yapılan tüm tövbelerin kabul edileceği, tüm niyazların Allah'a ulaştırılacağı, yüce yaratıcının da kullarına af, mağfirette bulunacağı, bunun dışında kalan tek şeyin ise kul hakkı olduğu ile ilgili bir hadistir. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber'in Kadir Gecesi Hazreti Ayşe'ye ve sahabilere öğrettiği bir dua var. İsterseniz o duaya da bir kısaca değinelim. Allahu Ekber. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afu ve'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla diye sahabilere dua etmeyi öğreten Hazreti Peygamber bu gece bol bol dua etmemizi, geçmiş günahlarımızdan e, temizlenmemize vesile olacağını belirtmiştir. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi ile ilgili ayet ve okuduğumuz bu iki hadiste de Kadir Gecesi'nin kadrinin yüksek olduğu, kıymetli bir gece olduğudur. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bir zaman dilimi düşünün ki o zaman diliminde size verilebilecek sevaplar yüz bin, iki yüz bin, milyonlarca katına çıkabilecek bir gecede sizin bir Müslüman olarak yapmanız gereken şeyler nedir? Ne olabilir? Şimdi kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi'nin başlangıcı olan akşam ezanından sonra vakit bulduğumuz ilk vakitte direkt ibadete sarılmalıyız. İlk ibadetimiz ise tövbe istiğfar olmalıdır. Çünkü bir Müslümanın tövbe etmesi iki sevaba nail olmasına neden olur. Bir, günahlarının affı, ikisi ise dualarının kabul olması ile ilgili büyük bir nedendir kıymetli kardeşlerim. Kadir Gecesi'nde yapacağımız ilk iş tövbe-i istiğfar. İkinci iş varsa kaza namazlarına sarılmak, bolca kaza namazı kılmak. Kur'an okumayı bilenler o gece zaten Kadir Gecesi'nin temel amacı Kur'an-ı Mahfuz'dan gök semasına inmesi olduğundan dolayı bolca Kur'an okumak.
tövbe istiğfar namazı kılmak, şükür secdesine kapanmak, o geceyi bolca zikirle, bolca duayla, kendinize ve Müslümanların tamamına dua ederek geçirilebilecek bir gecedir. Kıymetli kardeşlerim, umulur ki Kadir Gecesi'ni tüm Müslümanların hayrını ve sevabını gerçekten Allah'tan bekleyerek niyaz ettiği, şükrettiği, o geceyi ihya ettiği bir gece olması dileğiyle. Şimdiden hayırlı bayramlar, Allah'a emanetsiniz, selametle.